Hoşlanmıyor. Bunu şöyle de yapabilirler. Teyzem beni sevmiyor da yapabilirler. O anlama gelebilir arkadaşlar. Öğretmenim kardeşime çok kızdı.
Kızdı.
Ben geceleri çok ne yapıyorum? Korkuyorum.
Korkuyorum.
Aman ha, çoğu böyle yapmayın. Şu arkadaşlar çok.
O öğretmen demek.
Babam annemin hastalığını hissetti. Bak, hissetmek. Veya babam annemin hastalığını bildi. Bazı zaman bunun yerine arkadaşlar düşündüğü gibi oldu da yaptıkları olur. Hissetmek anlamında. Amcam beni ne yaptı? Affetti, bağışladı anlamlarına gelir. Ben ablamla ne yaptım? Barıştım veya barıştım. Dayım bana küstü. Küsmek, küstü. Ben 10 yıl önceki veya şunu hatırlarım yine önceki arkadaşımı gördüm. Çok sevindim veya Mutlu oldum Dersek de bunu da yapabiliriz arkadaşlar.
Mutlu oldum. Oldum.
Dün akşamki tiyatroda şu V şeklinde şu işaret. Tiyatroya çok gülmek de arkadaşlar şu. Güldüm.